İsmim David, e, bu firmanın genel müdürüyüm. Pellenc Middle East Anonim Şirketi. E, bu firma başta zeytincilik e, sektöründeki e, makineler, bağ ve peyzaj makineleri yapıyor. Ağırlıklı olarak zeytin hasat makineleri üretiyor. Biz e, Türkiye genel distribütörüyüz. E, zeytin hasat makinalarımız e, bir gövdeden sarsıcı, iki e, elektroportatif makineler diye ikiye ayrılıyor. En çok sattığımız tabii elektroportatif makineler. Elektroportatif dediğimiz gibi e, zaman e, ismi gibi e, sırtınıza bir akü alıyorsunuz, bir bataryası var. Bu Pellenc'in icadı ve şu anda Türkiye'de ve dünyada tek olan, bütün gün sekiz ila on saat boyunca bir ağacı silkelemenizi sağlayacak enerjiyi sırtınızda taşıyorsunuz. Yani ortalama kırk beş kuruşluk elektrik şarjıyla bütün bir gün bir makinayla zeytin altına gidip günde bir buçuk tona kadar, burası çok önemli, on beş çuval yapar. Tabii bu bölgelere ve zeytinin cinsine göre değişme gösterebilir. En az bin, en fazla bin beş yüz kilo, on beş çuvala kadar yüz kilo kabul edersek bu makineyle e, zeytin alabilirsiniz. Özelliği de şöyle bir şey, e, zeytini düşürüyor fakat zeytini düşürürken ağacı düşürmüyor, ağacı üzmüyor, filizini ve yaprağını kırmıyor. Böylece bir ağaçtan yüz kilo verim alıyorsanız yok senesinde de en az seksen, yetmiş, elli, altmış sırıkla gavura vurur gibi vurduğunuz zaman bunu alamazsınız. Bu makineler hem e, üstünde sekiz tane gördüğünüz gibi çubuk var. sekiz kişinin işini yapıyor. sekiz tayfanın işini yapıyor. E, hem zeytini topluyor hem de e, zeytin hasadını on kuruşlara, dokuz kuruşlara düşürdüğü gibi gelecek senenin zeytin getirisini de cebinizde bırakması hasebiyle bir senede kendi parasını çıkartıyor. Böyle mükemmel bir makine bu. Makineyi seçerken şöyle, ister bizim makine olsun, ister başka makineler olsun. Çünkü bu makine bu sektörde ilk icat edilen ve hala patenti elinde bulunduran makine. Biz diğerlerine kopya demeyelim de benzer makineler diyoruz. İster bizim makine olsun, ister başka makineler olsun. Ben müstahsilimizin şuna dikkat etmesine e, rica ediyorum. Çalışma sistemi çok önemli. Böyle şuraya bir gösterebilirsek. Bakın bizim makinamız sağdan sola doğru bir salınım yapar. Doğru sistem budur. Bu makineler böyle titreşerek zeytini düşürür hasar vermeden. Şimdi bunun dışındaki makineler şöyle çapraz makas gibi çalışır. Müstahsil bunu e, makine alırken muhakkak lütfen buna dikkat etsin. Çubukların nasıl hareket ediyor? Bunlar karbon fiber, bir sürü plastik makine var. İkincisi makinenin kalbi e, titanyum alaşımlı, her tarafı kapalı, metalden bir kafası var. Çok hafif bir metalden kafası var. Buna benzeyen bütün makineler hepsi plastiktir.
Lütfen e, makine alırken şuna dikkat edin. Kafası metal mi plastik mi? Çünkü plastik olunca çok daha kolay kırılıyor ve çok içinde silecek motoru gibi basit bir mekanizma var. Bu yüksek e, teknolojili, içinde kırk dört volt motoru olan e, ve profesyonel bir makinedir. Bizimki, biz profesyonel aletler satıyoruz. Makine alırken buna dikkat etsinler. Bir de e, batarya şarj adı altında yarım saat, bir saat, iki saat, maksimum üç saat giden sırt bataryası adı altında taklit bataryalar da var maalesef. Fakat bizim bataryamız bütün gün bu makineyi besliyor. sekiz ila on saat çalışabiliyorsunuz. Tabii aynı bataryayla yüksek dal budama da yapabileceğiniz, mesela işiniz bitti, ağaçları imarlayacaksınız, aralayacaksınız, havalandıracaksınız. Böyle bir testlerimiz var. Küçük gözüktüğüne bakmayın, iki metreye açılıyor. Yine sırt bataryanıza takılıyorsunuz. Günde beş altı saat çalışarak en az yüz elli ağacı bunlarla budayabiliyorsunuz. Bunun güzelliği ise şurada, bir kere benzinle çalışmıyor. Doğaya e, dost bir makina, yeşil bir makina. E, benzinle çalışmadığınız için masrafınız yok, gürültünüz yok. Bir de bunu ağaçları e, benzinli makineyle, motorla kestiğinizi düşünün. Müthiş bir gürültü, müthiş bir egzoz. Yani biz diyoruz ki Pellenc alın, zeytininiz rahat etsin, cebiniz de rahat etsin. Neden? Çünkü Pellenc doğayı kirletmiyor. Zeytin de insan gibi canlı bir varlık, ona egzoz yutturmayın. Onu üzmeyin. Pellenc alın. Hem paranız cebinizde kalsın hem ağacınız da mutlu olsun.